Selamun aleyküm, geldim.
Aleykümselam.
Bugün One Man Squad Halil'le birlikte Granus'ta keyifler yerinde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Etrafa bak, etrafa bak. Kaç kişi ne tarafa atlıyor bak.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Kaç kişi ne tarafa atlıyor?
İki kişi. Şuraya amına koyayım Emre, tam buraya atladılar.
Keminden korkanın tırnağını.
Hay aman aman adam.
Adana yarım candan aldım.
Nereye gitsem adam?
Ben de iki cana baksana.
Kaç hacı kaç. Kaç vallahi kaç. Şimdi kaç.
Can yok ki, neyle kaçayım?
O zaman takdir daha bu saatten sonra.
Bir candan da yapacağımızı yapıyoruz yani birader.
Hı. Sen yaparsın. Adam orada. Sol tarafında. Beni bitiren pezevenk o adam. Aman hadi dikkat et. Aklına dersen adam bakma. Pencereden bu arada. Çatıda bu arada.
Gördüm adamı da.
Helal.
One man squad.
Güzel.
Karşınızda.
Emre.
1'e 4. 1'e 4.
1'e 4.
Yarımdan az candan.
Sen zaten bir boka yaradığın görünmemiştir. Keşke de Timekir'in yüz karası olarak ben diyorlar ama doğru mu değil mi bilmiyorum. Bence doğru değil.
Yarım candan.
Ben daha iyi oynuyorum. Ben hepsinden daha iyi oynuyorum. Bakma öldüğümü.
Granus'u. Böyle. Deşen adam.
Bir daha söyle. PUBG'yi sevdirdim. Evet.
PUBG bize sevdiren adam. Barış Bera 31 için.
31 için Barış Bera. Selam olsun.
Şimdi Adana.
Hacı ben kaçtım. Ben kendim olacak. Kendim içine gidiyor.
Başın çaresine bakın.
Adana 2 baygın.
Hayır.
Kili çaldırdık lan.
Marked a location.
Canı bir.
Haydi. Hiç mermi kalmadı. Az 556 mı? Az 556 mı bence? Az bir şey. Hiç yok.
Yarı yarıya yapalım o zaman.
Olur ama arkadan adam geliyor. Şurada. Oradaki adamı da vurdum abi bu arada. Uyandırmadıysa uyandırmış herhalde. Ben buradan kaçmam lazım.
Baydım yine. Attım 20 tane ha.
Hani lan? Tamam. Bir kayaya geçti. Az bir mermi olsa ben onları siktim belasını da. Yapma.
Nereden baydı ya?
Kayada.
Hangi kaya? Gel gel bana doğru gelemez misin? Mermi bitti bende de.
Deniz yok.
Buradan çıksak zaten bayağı mermi geldi de.
Kesin. Çocuğu sen. Onları almasan Emre.